Olması diyor.
Hayatım şimdi Allah aşkına 21. yüzyıl yaşıyoruz. Yani bunun adı biraz da, ama ben bir bitireyim.
Hayır.
Yani eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırmaktır bu.
Aynen. <laughs>
Yani flört etmek sadece illaki gidip bir yerde el ele buluşmak, sarılmak, öpmek değil ki. Flörtün içini doldururuz.
Ben bir pardon, söyle söyle.
Bir lafımı bitireyim abi. Yani Instagram'dan çünkü çok şey alıyoruz yani çok üst üste konuşuyoruz.
Dur sinirlenme ya.
Dün çok şey geldi, kakafoni oluyor diye. Mesela Instagram'dan birisiyle bir kızın bir erkekle bir erkeğin bir kızla konuşması da bir flörttür aslında. Oturup bir çay içmek de bir flörttür.
Aynen.
Bir bakışmak da flörttür. Flörtöz bakışlar derler yani.
Tabii.
Şimdi hani eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırmaktır bu. Yani 21. yüzyıl yaşıyoruz. Modern bir çağ yaşıyoruz. Efendime söyleyeyim, bir insanın, bir kadının bir erkekle flört etmemesi yani kıyamet, yani çok mucizevi bir durum. Yani bunu efendime söyleyeyim hani söylemesi bile eşeğin aklına karpuz kabuğu kaçırmaktır. Son derece gereksizdir bu. Yani o yüzden bu dönemde böyle söylemler çağ dışı kalmıştır ve çağ dışıdır.
Yani İzzet Yıldızhan'a çağ dışı bir düşünce diyor.
Ve ben bir baba
Çağ dışı.
Bahar sen ne düşünüyorsun?
İzzet'in de kendine bir baba olarak kendi fikrini söyleme hakkı tabii ki var. O düşünce özgürlüğü ama yani ben burada beni son derece rahatsız eden tek şey işte aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Ama bunların bu devirde konuşuluyor olması bile çok saçma, çok çağ dışı.
Kaç tane?
Ya benim de yeğenlerim var şimdi.
Kaç kadın?
Tuğba, iki tane kız çocuğu var.
Evet.
Biri de görsen Esma Yaren, dünya güzelleri.
Savaş.
Şimdi bunların hayatında biri yok mu yani? Birileriyle konuşmuyorlar mı? Birileriyle gezmiyorlar mı?
Çok ayıp aynen.
Bunu burada şimdi benim söylemem ne kadar abes yani. Orta çağda mı yaşıyoruz yani?
ben bir de bir şey öğrenmek istiyorum.
Ben öyle düşünüyorum, sen öyle düşünebilirsin Nihat'cığım.
Bir şey öğrenmek istiyorum. Çok önemli.
Siz eski arkadaşsınız.
Bir saniye.
Açıp telefon konuştun mu?
Hı. Yok canım ben niye söyleyeyim?
Bir şey öğrenmek istiyorum.
55 yaşında adam.
Bu çok önemli bir nüans. Kızlarım mı flört edemez dedi yoksa çocuklarım mı flört edemez dedi.
Bakın, kız, bir dakika.
Bak bu çok
Kızlarım.
Şu anda İzzet Yıldızhan'ın çocukları.
önemli. O zaman kız ve erkeği ayırıyor burada, farkında mısın?
Bak
Evet, kızlar.
Bakınız arkadaşlar şu anda.
göze çarpmasını sağladı böyle yaparak. Daha kötü bence.
Bu resmin bizde yayınlanmasından bile hicap duyuyorum.
Seyhan, dediğimin ne kadar önemli.
Kızların yüzünün İzzet yayınladıysa İzzet'ciğim bunun kızlarının yüzünü en azından gösterme.